Yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok mutluyum. Açık arttırmayı kazandık sonunda. Mezarlık için tam şu bölgede bir arazi açık arttırmasına katıldım arkadaşlar bugün. Mutlu haber getirdim size de. Kazandık arkadaşlar açık arttırmayı. İki, bir tane de rakibim vardı. O da almaya çalışıyordu. Oraya otel dikecekmiş herhalde. Ben dedim kardeşim ben elli liralık U C vereceğim dedim açık arttırmada. Teklifim bu. Adam dedi ben dedi altmış lira veririm dedi. altmış liralık U C. Ben yüz liraya çıktım kardeşim. Adam dedi ki benim yüz liram yok. Ben şerefimi haysiyetimi koyuyorum dedi. Kaybetti. Kaybetti. Adamı şöyle bir yandan böyle bir şey bakış attım öyle. Piç bakış attım. Kardeşim sen şerefinle haysiyetinle bir tane z-, çifte başlı ekstra gramajlı zurna dürüm söyleyemezsin. Gelmişim benim arazime göz dikmişsin. Mezarlık arazime. Öyle kazandık. Adam büyük ihtimalle şeye gitti. Öncü dürüme gitti. Çiftle başlı zurna söylemeye çalışacak. Hesabı ödeyemeyince. Artık orada ne yapar bilemiyorum. Şöyle atlayacağım arkadaşlar. Burada zaten mezarlık yeni arazimizde orada ilk gömü defi işlemlerini hemen başlatıyorum. Hemen. Gördüğünüz gibi talihli kazananlar bakalım hangisi olacak. Şöyle serisinden inelim. Oğlum baksana bak bak karınca sürüsü iniyor aşağı. Bak karınca sürüsü. Bak bak bak. Benim telefon kirli değilmiş bu arada. Bir önceki videoda telefon kirli zannettim de onlar hep adammış. Şuraya şuraya yanlı, yanlı ineyim ki mezarlığa yakın olalım bizim araziye. Bak şu, şu bak deniz kenarı abi de. Bak, paldan satarım onu paldan. on U C'ye mezarlık işlemleriniz olur kardeşim. Mezar taşı istiyorsanız on iki U C. Hemen yollayın hesabıma. I P'me direkt, direkt kazıyım. Direkt kazma işlemlerine başlayalım. Bir dakika şunun bir şarjörünü değiştireyim. Kardeşim aha orada orada ilk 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 ölüm. Buradan çıkma lan. Ama şimdi arkadaşlar o kadar para verdik. İlk önce biz bir, biz bir gömülelim tabii. O kadar para verdik. İlk biz bir deneyelim kalite kontrol. Ondan sonra gömeriz adamları. İlk biz bir deneyelim tabii. Kendi tatmadığın şeyi başkasına yedirmeyeceksin demişler. Öyle bir şey de ben o adamı gördüm. Ayak sesini duydum. İstesem vururdum. Vurmadım. Niye? Şimdi bilmeden etmeden gömersek adamı oraya, adam beğenmezse bu sefer şikayet var ha. Google'da şikayet var da şey açarlar orada bize. Oradan mezarlığımızı karalama kampanyaları oluşabilir. O yüzden ilk biz bir deneyelim diye gittim. Gayet güzel, gayet. Beğendik zaten gördüğünüz gibi.
Şimdi ilk müşterilere gidiyoruz, hadi bakalım. İlk müşterimiz kim olacak? Ulan hemen öldük ya. Azıcık savaşsaydım keşke. Neyse neyse ayarlayacağız şimdi, dur dur. İnişin güzelliğine bak. Bak ilki. Evet, ilkini yolladık. Kardeşim senden para almıyorum. Hadi yine iyisin. Ama bak mermi çok harcıyorum mermi. Sen merminin parasını ver yeter ya. Senden mezarlık parası istemiyorum. Sen merminin ücretini ver yeter. Şuradan bana bir şeyler versene ya. Ya bu ne arkadaşlar ya. Kocaman evden bir şey çıkmıyor ya. Şuna bak, ağrı kesici marı kesici çıkıyor. Bir tane pistol çıkıyor. Şuraya, burada da bir şey yoksa buraya bırakacağım bir şeyler, dur. Anasını acıdım yemin ederim. Al şu pompalıyı. Birazcık da para bıraktım. Giren sövmesin size. Gördüğünüz gibi ilk defin işlemini yolladık. Ne oluyor? Adam zaten yorumlara yazar. Adama yazdım zaten ben, beş yıldız verecekmiş. Yorumlarda zaten ilk müşterinin görüşlerini de oradan okuyabiliriz. Şunu da ver bana, dikey tutamak. Biraz hızlı koşarız hem. Aha, ikinci, ikinci gömü işlemi. Neredesin? Ya ben nasıl yiyorum abi? Nasıl yiyorum? Nasıl yiyorum? Kardeşim gerçekten malının mülkünü bu kadar sahiplenen bir insan olmak benim gözlerimi yaşartıyor şahsen. Kendimden başka kimseyi gömmüyorum gördüğünüz gibi yeni aldığım arazime. Buna ne denir? Buna malına sahip çıkmak denir arkadaşlar. Size malınıza kendiniz sahip çıkmazsanız eğer, malınızı kendi isminizle böyle markalaştırmazsanız kimse sizin malınıza sahip çıkmaz. Kendi malınıza sahip çıkacaksınız. Gördüğünüz gibi gömemeyince gömülüyorum kendimi mezarlığıma. Sırf para akışı sağlansın diye yeterli miktarda. Ama bu sefer tabii birazcık da ihracat yapacağız. İhracat. Habire böyle iç alım iç alım ithalat olmuyor. Birazcık ihracat yapmak lazım. Ki döviz girsin. Mezarlığa döviz girsin. Şimdi mezarlığa sokacağım dövizleri, izleyin. Gördüğünüz gibi birinci döviz, ikinci döviz aşağıdan uçuyor. Üçüncü döviz nerede? Bu ne oğlum? Gelin kardeşim. Kuru korumalı mevduat açtım buraya. Gelin hadi. O üç tane. Şurada dördüncü var. Şurada beşinci. O altıncı da var orada. Onu. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Mezarlığı şenlendir şenlendireceğim şimdi mezarlığı. Bir dakika. Bir dakika.
Tövbe aşağı. Şimdi gidiyoruz. Evet evet şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi bir daha kaçıyoruz. Oğlum hiçbir yerde silah yok ki ya. Ya ben ne yapayım? Kardeşim kazma kürek olmadan nasıl gömelim? Elimizde çiteleyelim mi ya? İki tane köpek mi tutayım? İşçi köpek. Kedi köpekle mi yapacağız bu işi? Bu ne yapıyorsun sen orada ya? Sen kafana mı uçayım illa? Oğlum silah buldu, silah buldu, kaçın. Beni görmüyor değil mi? Ya kardeşim ben elle nasıl kazayım yerleri ya? Yemin ederim Suriyeli köpek bulmam lazım iki tane falan. Ne yapıyorsunuz lan? Durun lan. Tamam lan, durun lan. Ya ben silah yok ki, silah yok silah. A U M P. Gel de hayırlayalım şu mezarlığı be. Ya yere mere yatıyor bu. Öldü öldü öldü. Şimdi kaçıyoruz, şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçmam lazım. Şimdi kaçmam lazım buradan. Oğlum top çıkamam ki ben buradan. Şimdi dönüş. Şimdi bir daha kaçıyoruz. Oğlum çok saçma sapan bir şeyler oldu. Bir dakika ben geri geleceğim buraya, izleyin. Şurası yanlayalım. Ya benim kilimi de çaldı ya. Başka mezarlar mı sevk edildi o şu an? Çok sinirlendim ama ya. Ya kardeşim ekmeğimizle oynamayın ya. Daha yeni açtım. Siftah yok ya. Oğlum patlayacak, top patlayacak ya. Durun ya. Burada da biri var. Şimdi kaçıyoruz. Şimdi kaçıyoruz o zaman. Dur dur dur. Ya kafama vurdu. Tam eğildim eğildim kafama son mermisi geldi ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Tam eğildim kafama son mermisi geldi ya. Kardeşim şimdiden üç tane kaldık kendimize. Böyle bir şey var mı ya? Neyse neyse. İthalat ithalat. İhracat hala başlayamadık adam akıllı. Yeterli iş gücü yok bizde, iş gücü. Tek başıma giriyorum hep. One man squad. Yeterli iş gücü olsa üç dört kişi yanımda halledeceğiz. Şenlendireceğiz de. Olmuyor yani.
Oğlum havada şey yaptım, dur. Ya bu ne, bir tane Uzi ile dolaşıyorum et- etrafta. O da havadan geliyor zaten. Onu ver bana. Bunu da ver. Aa, üç seviye kask. Var mı burada biri ya? Şimdi bu ne? Tava. Benim tavada skin var bu arada. Yemin et. Aa burada burada. Benim skin'i yine çaldılar zannettim de. Ana yüz paraya havai fişek alıyorum. Kardeşim biz onu bedavaya buluyoruz. Geçen oyun bulduk şahsen. İçinden A V M çıktı ama X çıkmadı yani. Dürbün çıkmadı. X ne amına? Dürbün çıkmadı. Dürbünsüz ne yapayım ben onu? Lazerle vurmaya çalışıyordum adamları. Bu ne lan? üç tane şey ver onu, ver ver. Selamun aleyküm. Aa benzin. Belki araca dönüşürüz yine. Allah! Şu benzin havada patlasam çok güzel olacak da. Gözla gözla. Araç gördüm orada bir tane. Oğlum bu evlerde niye hiçbir şey yok? Ya bir seviye kask yelek çıkıyor her yerden ya. Bu ne ya? Aha. Şunları ver. Dur dur hemen. Evet ikinci ikinci gömü. Hemen yolladık. Bu ne oğlum, bir adım atıyorum elli adım atmış gibi ses çıkıyor. Oğlum şunu aç bakalım, orada belki güzel bir şey vardır ha. Şimdi aa bisiklet. Gezeriz lan, bisiklet turu yapalım bir de. Ama adam birazcık mezarlığa şey yapmak lazım ya. Hacım açmak lazım böyle. Git geli çoğaltmak lazım. Şöyle top da alalım. Aa üç x. Ver bakalım. Onu da ver. Bunları da ver. <coughs> Çok ses gelmemiştir herhalde size. Çok öksürük ses. Uzakta öksürdüm. Uzakta öksürdüm. Hastayım hasta. Kur abi bisikleti kur. Azıcık turlayalım. Hem bu hiç yakmıyor. Yere bırakma lan. Yere bırakma lan. Şimdi sür bakalım. Turbo var oğlum bisiklette. Böyle bir bisiklet olabilir mi ya? Bak şimdi izle. İzle şimdi izle. Bak şimdi bak bak. İzle iyi izle. Nereden gel? Şöyle etrafa bir bakalım. İndiğim iyi oldu ya. Adam falan olabilirdi. Şimdi geri sürelim. Şimdi bir tane daha engel bulayım da üstüne atlayayım ya. Böyle çok hoş olmuyor. Ama şöyle şöyle. Kaçla gidiyorum ben? Kaçla gittim yazıyor mu ya? Var var, bir doksan yüzüm var benim şu an. Bayağı hızlı gidiyorum. Bisiklet olduğu için anlaşılmıyordur belki de doksana çıkmışımdır yani şu an. Şu an seksen beşe düşmüştür biraz bayır çıktığımız için. Ne güzel lan. Zili var. Aşağı düşecektim az da. Dur oğlum zıplama. Nereden iniyoruz lan? Ha, tam arada kalmış. Biri var mı ya? Şşş. Nerede benim bisiklet ya? Tam bak düz ineceğiniz burada ki. Heh. Canınız inmesin. Nereye gidiyorum? Tam istediğim yere. Tam. Tam cover aldım şu an. E burada birisi mi var oğlum, benim kafama düşüyor hep. Oyundaki tek oyuncu benmişim gibi. Ver abi Scar'lı. Tamam, benim bisikletin olduğu yerde gözüküyor zaten. Benim B M X'in olduğu yer. Birim var ya. Yok uçak. Bak benim bisiklete falan bomba atarsın harbi bozuşuruz ya. Benim bisiklete dokunmama benim. Konuşamadım. Benim bisiklete vurmasın ya. Daha yeni aldım ben onu. Tasarruflu gidiyor senin bisiklet.
Bir de bir tane iş adamının şeyini dinledim arkadaşlar bak. Hazır bomba yerken size anlatayım. Diyor ki böyle bir tane iş adamı diyor ki ülke için bisiklet kullananlar diyor felakettir diyor. Sonunu getirmiştir diyor. Adamı diyorlar ki niye diyorlar, niye niye? Niye yani, hem sağlıklı bu. Hem şey diyorlar. Hem tasarruflu hem sağlıklı. Niye sonunu getirsin ki bisikletçiler diyorlar. Sen salak mısın diyorlar adama. Adam da diyor ki kardeşim diyor. Bisiklet kullananlar diyor hasta olmaz diyor, hastaneye gitmez diyor. Devlete para girmez diyor. Gerek ilaçtan gerek hastaneden, S G K'dan, Bağkur'dan para girmez diyor devlete. E tamam. Araç kullanmazlar diyor. Araç almazlar diyor. Ülkeye döviz sokmazlar. Döviz nasıl sokacaklar araç alıp? Diyorlar işte araç almazlar diyor. Ülkeye para girmez diyor. Yani paralarını harcamazlar diyor araçla. E tamam diyorlar da ona da tamam olsun, şunu da giyeriz. Yeni cenaze. Aziz Alhena. Neyse adam böyle dinliyorlar. İyi de bunlar hani güzel bir şey değil mi? Sonuçta tasarruflu falan diyorlar adama. Adam da diyor ki yok diyor kardeşim diyor. Adam diyor hani benzin satmak zorundasın diyor sen insanlara. Adam diyor bisikletinde bisiklet benzin mi yiyor diyor böyle. Adama diyor Allah Allah diyorlar. Ulan bu iyi bir şey yani, hava kirliliğine falan ön, önlüyor sonuçta diyorlar. Böyle değil normalde, biliyor musun? Bu daha iyi, ben hatırlayamadım şimdi. O yüzden biraz sallayarak anlatıyorum. Bunun devamını siz internetten dinleyin. Ben sıçtım batırdım çünkü şu an. <laughs> Neyse işte adam, adama diyorlar ki yani kısa lafın özü. Adam diyor ki bisiklet kullananlar diyor ne hasta olurlar diyor. Sağlıklı yaşarlar diyor. Obez olmazlar diyor. Hani obez olup gidip de diyetisyene falan gitmezler diyor. Fazla yemek yemezler diyor. Yediklerini de hemen yakarlar diyor işte. Psikolojileri de iyi olur. Bu ne lan? Bir dakika. Futbol topunu da at. Oğlum o ayakkabıyı ver de topu at. Şunu da at. Bir yüksek irtifa balonu göndermek için kullan bir uçak bu balonu tutunan üyeleri oyun alanına götürür. Alan, oyun alanı dışına çıkayım. Şunu deneyelim. Ne diyorsunuz? Oyun alanı dışına çıkayım, şunu deneyelim. Ya işte kısa lafın özü, adam diyor ki bisiklet kullananlar diyor kapitalist sisteme ayak uydurmazlar diyor. O yüzden kötüdür diyor. Para harcamazlar diyor. Ya para harcamazlardan kastı da şey işte. Hani normalde gereksiz şeylere para harcamazlar diyor. Benzin falan gereksiz değil de sağlık şeyleri de gereksiz değil de hani sonuçta sizi hasta ediyor mesela sürekli oturmak ya da obez ediyor.
Böyle kötü gıdalar yemek, abur cubur falan yemek insanları hasta ettiği için, bisiklet kullananlar sağlıklı yaşadığı için işte bunlardan hiçbirini yapmazlar diyor. Gerek sağlıklı, gerek araba vergilendirmeleri falan oluyor. Onlar da falan benzin almak da olsun. Cart curt hiçbir şeyde <clears throat> şey olmaz diyor. Yani para harcamazlar diyor. Sonra diyor bunlardan daha kötü bir tane daha var diyor. O da yürüyenler diyor. Yürüyenler diyor bisiklet bile almazlar diyor. Böyle. Aman o kodum aç köpeğine bak. İnsanların üç kuruş parasına göz dikmiş. Şimdi deniyoruz. Beni götürsene yavrum. Beni götür. Bu bir yüksek irtifa balonu göndermek için kullanın. Tamam kullan bunu ya. Bunu nasıl kullanıyoruz? Ben bunu kullanmak için geldim buraya. Şimdi oyun alanı bana vursun mu oyun alanı? Oyun alanı bana vursun, öyle deneyelim. Ne diyorsunuz? Biraz daha uzaklaşayım hem. Ya benim bisiklet kaldı orada ya. B M X kaldı orada ya. Ulan o iş adamı için bana nasıl sinirlenmiştir? Yok sevinmiştir, sevinmiştir. Araba kullanıyoruz. Şöyle kardeşim. Şöyle dur. Deniz uçmadan. Lan gel gel bir şey deneyeceğim gel. Gel oğlum gel bir şey deneyeceğiz gel. Oğlum çok kötü düşersin ha. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Kullanamıyoruz ki bunu ya. Bunu yere koyayım. Açıl lan. Nereye gitti bomba? Ya burada mı durdun bomba sen cidden? Aşağı yuvarlanmışsındır sandım ben. Burada burada ha. Onun hiçbir şey de olmuyor. Sağlam malzemeden yapılmış. Dur bakalım dur. Şimdi al bunu, alan bana vursun. Olacak bak, inanıyorum ben. Dur dur. Hemen ben alan gelsin. Alan geldi zaten. Videoyu donduracaktım montaj tekniklerimle de. Hadi yine iyisiniz. Her şeyi, her şeyi göreceksiniz şimdi, izle. Ha şuradan kullanıyoruz demek ki. Oğlum böyle miydi yavrum? He? Ben yarım saattir neye uğraşıyorum? Nereye gidiyorsun?
Aa, hadi gidelim. Oğlum dört kişi mi olması lazım? Aa, gidiyoruz gidiyoruz. Ana gidiyoruz. Beni şurada indir bak, şurada şey var. Beni oraya götür. Beni ona götür beni. Ona bak, ona götürmezsen seni var ya. Oğlum uçağa bindim. Aa, kendi uçağım var. Ne güzel lan. Başka yok değil mi drop? Ben şuna şuna gidiyorum bak. Şuna sert iniş yapacağım, dur. Şimdi sert iniş yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, bunu da denemiş olduk. Bunu da deneyimlemiş olduk. Tecrübe de diyoruz arkadaşlar. Tecrübe, tecrübe. Hiçbir işe yaramadı ama tecrübe. Var mı burada biri? Oğlum yağmalamış burayı biri. Yağmalamış, yemin ederim almış her şeyi ya. Dönüş araca dönüş. Nerede o adam? Enayi neredesin? Enayi üç seviye yelek bırakmışsın. Oğlum buradan bir yerden geliyordu. Bak senin sesin. Ben kulaklarım şey gibidir benim. Görürsem fena yaparım. Şuraya bak. Sizler ruhlar aleminden Ferru. Gidiyorum hadi bakalım. Oğlum nereye geldin? Oha. Kardeşim bekle beni. Bekle. Bekle. Yarışacağız. Neredesin lan? Orada orada. Oğlum kaçta gidiyorsun sen? Ya buranın sınırı yok mu ya? Ya şurada şurada ya. Adama nasıl basıyor? Nitro'ya basıyor. Bende nitro yok ki. Kardeşim gel, bizim bir açılış töreni var. Oraya göndereceğim seni ya. Ücretsiz. Bedava bir şekilde. Bizim mezarlığın açılış töreni arkadaş. Söylemeyin. Adamı beleş bir şekilde yollayacağım. Kandıracağım adamı. Diyeceğim açılışta havyar falan dağıtıyordu. Bu aç köpek havyarı hayatında görmemiştir. Kandırırız. Hemen yollarız. Gel kardeşim gel. Bak şurada şurada bak. Bak havyarı duyunca orada park etmiş, gördün mü? Bak havyarı duydu, oraya bırakmış aracı. Ulan aç gözlü. Bu mu lan? Değil.
Yanlış alarm. Yavrum siz fişek mi attınız yavrum? Aha. Oğlum bak fişek görürsem gelirim ha geri. Ben ona gidiyorum. Var mı bir şey? Neyse dur bakalım. Buradan keserim. Buradan. Burası iyi. Oğlum ona kimse gitmiyor mu? Ben giderim. Ben onu şey attılar zannettim ya. Kendileri fişek fırlattılar zannettim de. Enayi malı, enayi malı, enayi malı. Beni tarayan kendine saygısı yoktur. Tak tak tak. Groza'yı da ver. Yavrum versene yavrum. Dönüş. Selamünaleyküm, aleykümselam. Beni tarayacaklar. Beni çok pis tarayacaklar. Beni, beni tarıyorlar. Gelmeyin, vurmayın bana. Araç çiziliyor sonra ya. Lan vurma oğlum, vurma. Ya tövbe yarabbim ya. Ya oğlum vurma arkadan, vurma, çiziyorsun ya. Bekle, sen açılış törenine seni de davet edeceğim şimdi, izle.
Marked a location.
Şimdi sen... Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Ya bugünün tek güzel haberi açık arttırmayı kazanmamız oldu zaten. Bu videoyu onun için açmıştım. Bu oyunların hiçbir önemi yoktu. Gördüğünüz gibi iki tane kazım işlemi gerçekleştirmişiz bu oyunda. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın bunun şerefine. Hadi görüşürüz.